Logoyu da görün. Tamam. Evet. Bu tamam. Telefon, telefon, telefon. Sen telefon sende.
Ben de.
Bunu şuraya koyuyoruz.
Bunu kalabalık etme. Arabada dursun. Yanında lazım değil mi ki?
Ya yolda moda bakarım nereye geldim, ne yaptım, ne ettim falan. Şimdi şunu şöyle streçle şöyle yandan sarıyorum.
Tavşan oldu lazım olur.
Sar onu.
Çok iyi oldu. Bundan çok çok iyi oldu.
Tamam, sıkı sar, sıkı sar.
Görüntüyü engellemeyecek mi abi?
Keseceğim, objektiflerini keseceğim.
Yırttınız.
Bu tamam, bu tamam. Telefonu bunu alıyorum, gözlüğü alacağım, gözlüğü.
Gözlüğünü
Heh. Tamam. Kamerayı takacağız suya aşağı iniyor. Evet, o zaman tamam. Evet. Şimdi aşağı indirebiliriz. Aşağıda mı alalım röportajı?
He, gölün kenarında.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ha. Böyle. Tam bir yerden iniyor, kenardan iniyor.
Bunu yaptım biliyor musun? Şeyini yap, çekimini.
Ses 1 2 3, ses kontrol, ses deneme. Ses.
Yorucu mu?
Akıntı felaket.
Evet arkadaşlar, 2024 aylardan 25 Cuma günü Hulusi abinin kano gelişi, yer Avcılar Köyü. İlk durağı burası. Evet. İlk molasını burada verecek.
Şu anda Gezendere'nin sonuna doğru geliyoruz. Balık havuzlarının oradayız. Zor bir parkur oldu. Biraz hayatımız var. Powerbank suya düştü. Ondan sonra çekim büyük ihtimalle yapamadık. Bir kısmını yaptık, bir kısmını yapamadık. 4-3 kere falan suya düştüm. 2 kere inmek zorunda kaldım. Kayalıklardan geçtik. Yani beklenenden zor bir parkur oldu. Bakalım nihayetine vardıralım, ondan sonra karar vereceğiz deneyip denemeyeceğimize.
Evet, saat sabah 11'de Ermenek Santral Gövdesi'nden çıktım. Şu anda saat 4 civarı. Gezende Barajı'nın baraj gövdesine geldik. Bu arada epey beklediğimden zorlu bir parkur çıktı bu parkur. İlk kayalık 4-5 kilometrelik kayalık alanda 3 kere devrildim. 3 kere de kayalıklardan geçmek zorunda kaldım inerek. Bu arada dümen eğrildi. Dümeni doğrultarak buraya biraz zor geldim. Ama hala dümenin elden geçmesi lazım. Artı powerbank suya düştü. Powerbank'in düşmesiyle beraber çekim iptal oldu gibi. Şu anda bakmadım ama 360 çekimlerin büyük bir kısmı yok. Bundan sonra diğer parkurlara devam etmek, bu sorunları çözmeden devam etmek biraz imkansız gibi. 5 parkur diye hesaplamıştık bunu Silifke'ye varana kadar. Birinci parkuru bitti ama zorlu bir parkur oldu. Diğer parkurların bu kadar zor olacağını, belki Silifke civarı biraz zor olabilir ama bundan sonra iki parkurun zor olacağını zannetmiyorum ama en azından çekim yapmadan gitmek çok anlamlı gelmiyor. Çekim yapacak bir düzen tekrar kurup, suya dayanıklı bir çekim düzeni kurup, dümeni de tamir ettirerek biraz daha tecrübeli olarak yola devam edeceğiz görünen. Durum bu.